Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles şehri Anadolu Kültürleri ve Yemekleri Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. Tanıtım turlarından resim, minyatür ve heykel sergilerine, yerel kıyafetlerden dans ve müzik gösterilerine kadar birçok etkinliğin bulunduğu festival Amerikalılardan yoğun ilgi görüyor.
Bir yanda Nemrut Dağı'ndaki Komagene Krallığı heykelleri, diğer yanda Truva atı. Türkiye'nin ve Anadolu'nun en meşhur simgeleri Anadolu Kültürleri ve Yemekleri Festivali şimdilerde Los Angeles şehrinin sokaklarını süslüyor. Festivale gelenleri panolardaki haritalar ve Türkiye'yi tanıtan bilgiler karşılıyor.
The like the Turkish Empire.
Türk İmparatorluğu'nun nasıl gelişip büyüdüğünü gördük.
Ziyaretçiler taş oymacılığı ve bakır işlemeciliği gibi geleneksel sanatların icra edilişini izleme imkanı buluyor. Kurulan standlarda birbirinden farklı Türk yemekleri ikram ediliyor. Anadolu'nun farklı yörelerinden yerel kıyafetler ve halk oyunları gösterileri izleyenleri coşturuyor. Hatta ziyaretçiler isterlerse kendileri de halaya katılabiliyor. Festivalin en renkli isimlerinden biri ise hiç kuşkusuz dünyanın en uzun insanı Sultan Kösen'di.
Anatolian Kültür Festivali'nde buraya geldik. Yani ülkemizin tanıtması için ve Mardin'in tanıtması için, turizme kazandırmak için biz buraya geldik. Yani onun için çok mutluyuz. İnsanları mutlu etmek için resim çekiyorum, benimle konuşuyorlar. Bundan dolayı insanlar mutlu olması için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Tabii Sultan Kösen'le röportaj yapmak o kadar da kolay değildi.
İnsanların boyuma ulaşması için, röportaj yapmaları için bayağı bir zor oluyor. Bundan dolayı ben bunu alıp şöyle bu şekilde ancak röportaj yapabiliyorum.
Bu yıl dördüncüsü gerçekleştirilen Anadolu Kültür Festivali'ni on binlerce kişinin ziyaret etmesi bekleniyor.